Temsilcimiz Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Rahat bir galibiyet, rövanş için büyük bir avantaj yakalamış oldu Beşiktaş. Sevgili Fatih Doğan, evet rakip çok güçlü değildi. Evet Beşiktaş'ın ayarında değildi ama ilk 45 dakika özelinde işini ciddiye alan, rakibe çalışmış, analizi yapmış, oyuncular da iyi performans sergiledi ve sonucu alan bir Beşiktaş. İkinci yarıda tabii iş biraz daha rölantide ilerledi.
Avrupa macerasının devam etmesi, bu hikayenin uzun bir periyoda yayılması açısından bence önemli bir başlangıç. Çünkü kamp sonrası Şatkar maçları, yenilen 6 gol, 4 gol içeride, 2 gol dışarıda baktığınız zaman ve eleniş ve konferans ligine mecbur kalmak ve bu süreci de iyi bir başlamak çok kıymetliydi. O yüzden sonucu önemsiyorum. Yani bazı maçlar vardır. Rakibe bakarsınız, sonucu önemsemezsiniz, değerlendirmezsiniz ama bu karşılaşmada gerçekten ilk yarıda bu kadar net bir sonuca ulaşmak bence kıymetli.
Buna ihtiyacı vardı Beşiktaş'ın. O kırılgan yapısını kırmak için, özgüven kazanması için bence bu tarz bir galibiyete ihtiyacı vardı.
Kesinlikle bazen bir şey kırıntısı bile, güven kırıntısı bile takımın toparlanmasına, bir kendine gelmesine fayda sağlar. Buradaki temel nokta şudur. Alışkanlık, galibiyetleri alışkanlık hale getirmektir. Beşiktaş bunu unuttu. Yani galibiyetleri alışkanlık hale getirdiği, oyuncuların galibiyet bağımlısı olduğu bir dönemlerden Beşiktaş'ın gelgitler yaşadığı birçok dönem yaşandı. Ve son 4 yıldır, 4-5 yıldır özellikle son şampiyonluktan bu yana gerek oyunu, gerek sistemi, gerek galibiyet çizelgesi açısından çok büyük sıkıntılar yaşadı. O yüzden Konferans Ligi'nin başlangıcı olarak kabul ediyorum bu karşılaşma ve ilk 45 dakikayı da olumlu izledim. Benim gözümde iki tane önemli farklılık vardı. Beşiktaş son 4 yıldır biraz daha ikinci bölgede kapanıp geçiş oyunuyla, hızlı toplarla sonuca giden ve bunda da özellikle büyük ve zorlu maçlarda başarılı olan ama denk ya da kendinden daha zayıf takımlara karşı oyun üretemeyen, maç çeviremeyen bir görüntüsü vardı.
Belki Şenol Güneş dönemini çıkarabiliriz oradan.
Son 5 dedim. Son 5 içerisinde Sergen Yalçın da
Hani gelmiş sezon sonuna kadar bir seri yakalamıştı Beşiktaş. Kıl payı ikinciliği kaçırmıştı.
evet kötü derim. Evet. Evet.
O bölümü çıkarabiliriz sanki Şenol Güneş'te o bölüm.
Doğru, evet. Yani bir bölümsel olarak yapabiliriz ama sistem olarak kuruluş aşaması itibariyle Sergen Yalçın'la yaşanılan son şampiyonluktan sonraki Beşiktaş'ın düşüşü devam ediyor. Bunu Şenol Hoca da tutamadı. Bu anlamda 4 yıl 5 yıl derken bunu da izah ettim.
Evet.
Sonuçta bu oyunu önde oynamanın, ofansif oynamanın, güçlü oynamanın, kanat beklerinin oyuna girdiği, rakip ceza alanını 3-4 oyuncuyla Baskı kurduğunuz dönemler ya da bunları başarmak kolay iş değildir. Bunları yapabilmeniz için fizik gücünüz iyi olacak, oyuncu kaliteniz iyi olacak ve birlikte bunu defaatle denemiş ve başarmış bir yapınızın olması lazım. Ama Beşiktaş işin açıkçası uzun yıllar bu mantaliteden uzak kaldı. Gelen teknik adamlar da işte Valerien Ismael olsun, Van Bronckhorst olsun, şimdi de Solskjaer olsun.
Van Bronckhorst.
Bu denemeleri biraz daha kontrollü kalarak yapıyor. Ve geçen sene Beşiktaş işin ilginç tarafı defansta kalarak, defansta oynayarak ve hızlı çıkışlar yaparak Gedson'la, Rafa'yla ligin en az gol yiyen ikinci takımı oldu. Şimdi o istatistiğe bakarsanız ya Beşiktaş defansı geçen sene ne kadar başarılıymış gibi bir yanılgıya kapılabilirsiniz. Ama bu kadar kişinin kapandığı bir takımda Beşiktaş maçı kazanacak skorlar üretemiyor. İlk yarının hikayesi şu. Beşiktaş ilk defa uzun bir aradan sonra defans çizgisini önde kurdu. Yani orta sahaya yakın kurdu. Jurasek'i oyuna kattı.
Emirhan vardı Paulista'nın yanında.
Evet.
Evet.
Uduokhai yoktu. Hastalığı vardı.
Uduokhai'nin yokluğunda.
Evet. Solda Jurasek, sağda Svensson ki ikinci golü hatırlatırım. Yani orada bir liderlik yapan, onu da ayrıca parantez açabiliriz belki.
Svensson'u mu ön plana çıkaracağız?
Orkun.
Yok, Orkun.
Paulista. Orkun tabii Orkun.
Orkun başlattı ikinci golde. Orkun araya bıraktı Svensson.
Orkun.
Svensson normalde bu çıkışları çok yapmıyordu. Orkun şöyle bir baktı.
Hı hı.
Dedi ki yürü yani, niye bekliyorsun? Yani bir
Hep zaten yönetti eliyle de. Duruşuyla da.
yönetti, eliyle, bakışıyla, duruşuyla yönetti.
Evet.
Svensson'a bir ara pası yaptı. Svensson girdi. Yani artık Abraham'a aldı at der gibi bir orta yaptı. Demek ki Beşiktaş'ın, her zaman söylüyoruz, zaten kanatsız oynayan Beşiktaş'ın 4 yıldır doğru düzgün kanat, yani idealize edilmiş bir kanat forveti yok. Her zaman söylüyorum, arka dilek Larin diye bir kavram oluşturmuştu Larin.
Tabii.
Larin, Sergen Yalçın'dan.
Sergen Yalçın dönemi.
Ondan sonra belki Rashica sayılabilir sağ kanatta. Beşiktaş kanat forvet almadı. Bir kere kanatsız oynadı ve geçici çözümlerle buraları çözmeye kalktı.
Ya aldı, aldı da olmadı. Şimdi Rebic'i aldı, olmadı. Rashica'yı aldı, olmadı. Çünkü taraftar çok eleştirdi Rashica'nın da performansı.
Yani neden olmadı? Olmamasının nedeni şu, Rebic'teki sorun da bu. Rebic kötü oyuncu muydu? Hayır, yani geçmişi çok iyiydi ama
Geçmişi, yani Frankfurt dönemi.
buradaki temel nokta şu: siz savunma hattını çok geriye yaslarsanız ve oyun konforunda, oyun şeyinde, taktiğinde, geçişlerdeki yaklaşımlarınızı ofansif oyuncular üzerine değil de biraz daha geride tutarsanız burada sıkıntı yaşarsınız. Beşiktaş'ın genel problemi bu. Hocalar defans oyuncularının çok risk almasını, ileriye çıkmasını istemiyor. Böyle olunca da yani aldığınız stoperler de belki açıklar ortaya çıkmayacak. Yani eğer Beşiktaş önde oynamaya başladığı zaman Uduokhai'nin sol açıkla ya da orta sahayla bir kopukluğu ortaya çıkıyor. O zaman kompakt oyundan bahsedemiyorsunuz ve o bölgelere atak yapanlar, Arda onu çok iyi kullandı Arda Hoca, Arda Turan. Çünkü hazırlık maçlarında da aynı hataları yapmıştı ve bu süreç içerisinde bu eleniş oldu. Ama bugün gördük ki hoca geride yaslanmak, kendi felsefesini oynatmak yerine takımı ilk 45 dakika öne çıkardı. Öne çıkarınca Jurasek'in katkısı çıktı. Svensson'un katkısı çıktı.
Asıl daha çok Svensson'un, Jurasek yine Böyle bir rakibe karşı bile çok fazla bindirmede bulunmadı.
Neden bulunmadı? Ben net bilgi olarak söyleyeyim.
Tabii.
Hazırlık maçlarında dahi 30-35 bindirme yapan bir oyuncu bu karşılaşmada bir daha kontrollüydü. Çünkü neden?
Svensson fazla çıkınca diğer beki mi tuttu geride Ole Gunnar Solskjaer?
Tuttu bence oyuncu refleks olarak kendini biraz çekti. Yani dedi ki 35 defa çıkmayayım, 15 defa çıkayım. En azından açık vermeyeyim dedi. Çünkü baktı ki ilk maçında o takımın katkısı için, gol için hücuma çıkarken arkasını dolduran, yani orada kırıldı ama arkadan da takviye yok.
Onun da özgüveni kırıldı tabii.
Yani ne Udaka'yı kapattı ne de orta sahadan Demir Ege kapatmadığı için o boşluklardan kaynaklanarak bu sefer Jurasek toplumun önünde, taraftarın önünde kötü bir futbolcu gibi gösterildi. O da bunu bildiği için de zaman içerisinde yeni bir denge oluşturdu ve bu dengeyi ben zaman içerisinde Beşiktaş önde oynamaya başlayabilirse, bunu becerebilirse ki ikinci yarı bundan vazgeçip tekrar eski formatına döndü. Yani biraz daha defans çizgisini geriye yasladı, 18 üzerine çıktı.
Tabii skorla da doğru orantılı tabii 4-0'dan sonra.
Evet.
Araya girdim, özür dilerim Fatih abi.
Tabii tabii.
Şunu eklemeyi yapabilirim. Tabii bu maç bize çok büyük cümleler olumlu ya da olumsuz söyletmemeli. Ama Abraham'ın başta özgüveni olmak üzere kazanımları da kenara koyup heybemize eklemeliyiz.
İşte.
Yani bu maçtan çok büyük anlamlar çıkmaz. Ama bir parıltıdır, bir ışıktır, bir kıvılcımdır. Bunlar önemli çünkü Beşiktaş için böyle bir ilk adıma gerek vardı. Bu küçük de olsa bir ilk adım. Niye küçük diyorum? Rakibi küçümsemek için değil. Bu mevsimde bu ölçekte bir takımla karşılaşmak daha iyisi olabilirdi. Biz Shakhtar'ı elemeliydik normalde. İyi bir hazırlık dönemi geçirmiş olsaydık, transferlerimiz zamanında gelseydi Shakhtar elenmeyecek bir takım değildi. Hani kalkıp Beşiktaş'la Shakhtar arasındaki farkı da çok büyükmüş gibi anlatmamak lazım. Çünkü bu takıma başta Rıdvan umarım gelir. Rıdvan olmak üzere bek takviyesi, iki kanat takviyesi ve Ndidi eklediğiniz zaman zaten bambaşka bir şeye dönüşüyor.
Ndidi geldi.
Takımın yarısı neredeyse değişiyor. Bu oyunu da doğrudan etkileyecek bence. Hoca elindeki malzemeyle şu an bunu oynuyor. Ama o malzeme güçlendiği zaman Ndidi'yi çok defalarca ifade etmeliyiz ve cümlelerimizde kullanmalıyız. Beşiktaş'ın uzun süredir kanat eksikliği olduğu gibi, Fatih abinin dediği gibi uzun süredir de iyi bir, kaliteli bir 6 numara ihtiyacı vardı.
Atiba'dan bu yana gelmemişti.
Hemen hemen yani iyi isimler geldi.
Doğru değil mi?
Atiba ve Josef.
Evet yani
Ama şimdi Josef Atiba'dan önce gitti ya, en son Atiba'ydı.
evet, Atiba'dan
Tabii evet.
Ondan Atiba diyor.
sonra böyle gönül rahatlığıyla stoperlerin pas verdiğinde 6 numaranın çevre kontrolü yaptığını emin olduğu ya da rakip stoperler uzun oynadığında hava topunda kesici ya da fizik mücadelede omuz omuza girdiğinde rakibin 10 numarasıyla oradan güçlü çıkacak bir 6 numara. Yani Ndidi, sen defalarca maçını anlattın Premier Lig'de.
Tabii.
Çok daha iyi anlatabilirsin bizden. Ancak Ndidi'deki istikrar ve Premier Lig
Estağfurullah.
temeli kaç yıldır. Bu çok önemli. Premier Lig'de bu kadar istikrarlı oynayan bir oyuncu Süper Lig'de bence iz bırakmalı ve sözleşmenin süresi de uzun.
Tabii 3+1 yıl.
Yani dolayısıyla Ndidi'nin aidiyet duygusu eklenirse bu işe bence Orkun'la da beraber, Rafa ile beraber, Rıdvan umarım olur ve iki kanat da eklendiğinde Abraham'ın çok daha rahat edebileceği bir düzen olacak ve gol sevinciyle paylaşımını düşündüğümüzde Abraham'ın ben çok beğendim. Yani attığı gollerden ziyade o diplediği gol muhteşem ama takımla olan bütünlüğü ve takımdaşlığı, gol sevinci, kartal sevinci yapması ve gol sevincinde takımın ona yaklaşımı açıkçası Immobile'den beri görmediğimiz, Immobile'de çünkü o bağlantıya ulaşamıyordu.
Üst düzey. Hı hı.
Ama Abraham gelir gelmez bu sıcaklığı ve sempati hissettirdi. Bence bu ilerleyen zamanlar için Beşiktaş'ın takım olma duygusunda iyi bir santrafordan ziyade, o zaten çok iyi, iyi de bir lider kazandığını bize anlatıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle ki Orkun'un performansı da çok önemli dün. Yani saha içi lideriydi Beşiktaş'ın hem oyun anlamında hem de arkadaşlarını yönlendirme anlamında. Abraham'da şunu gördük, her zaman söylüyoruz. Chelsea'deki yıllarını da iyi bilen bir isim olarak kanatlar etkin olduğunda Tammy Abraham daha etkin bir oyuncu haline, daha gol yollarında rakibi zorlayan oyuncu profilinde izlettiriyor kendisini.
Atar.
Svensson'un mesela dün bindirmeleri, Abraham'ın atmış olduğu gol, girmiş olduğu pozisyonlar bir kez daha bunu özetledi aslında, herkese gösterdi. Bundan dolayı kanatlar çok önemli.
Beşiktaş ne zaman takım olur? Abraham geriye gelip top almayı bıraktığı zaman. Yani bir takım santroforu topu almak için geriye geliyorsa o takımda sıkıntı var demektir. Bu da alkışlanacak bir durum değildir. Ah ne güzel Abraham geriye geldi, çok hırslı, top alıyor, oradan atağa çıkmaya yapıyor diyorsa bir takım, o takımın işleyişinde problem var demektir. Ve Abraham aslı işi olan gol atmayı yapamıyor demektir. Beşiktaş'ın bir kere Abraham'ın gelip top aldığı bir takım olmaktan çıkıp Abraham'a top taşıyan, kanat bekleriyle, kanat hücumcularıyla, orta sahasıyla top taşıyan ve gol fırsatları oluşturan bir takım.
Ndidi.
Ya Ndidi
Sevgili Evren bahsetti çünkü Fatih abi senin de yorumun istiyorum.
bir Beşiktaş'ın çok kesici özellikleri olan, çapa görevini yapabilecek, tatlı, sert ve hızlı bir alt numara ihtiyacı vardı. İşin açıkçası Atiba ve Josef gibi çok kıymetli, nadir bulunan yıldızlardan sonra Beşiktaş bir türlü orada oyun sistemini belirleyip istediği altı numarayı alamadı.
Geçmişten bu yana Beşiktaş'ta o mevki çok kıymetlidir.
Evet.
Çok güçlüdür.
Federico Giunti, Eduard Cisse, Fabian Ernst, İşte Atiba, Joseph, yani orası çok kıymetli.
Atiba, Willy, Joseph, Yankov'a kadar gideriz. Rasim Kora 96 yılına kadar gidebiliriz.
Evet. Hı hı. Yankov biraz daha ofansifti tabii.
Ofansifte ama tatlı sert bir oyunu vardı.
Evet.
Rasim Hoca ondan hatta Leçkov'u almıştı bir dönem sonra doğru.
Doğru. Tabii. İki Bulgar orta saha.
İki Bulgar orta saha ki Yankov biraz daha gerideydi. Ronnie Johnson'ı Beşiktaş 96 yılında Manchester United'a yolladı.
Manchester United'a sattı. Evet. Norveç.
5 yıl oynadı. Kaptan olarak taktığını da hatırlıyorum.
Evet.
Beşiktaş'ın 6 numaraları kıymetlidir. Burada oyuncunun kariyeri, Ndidi'nin enerjisi, hızı, Beşiktaş'ın ihtiyaçlarını karşılayacak noktada böyle bir kalitesi var. Premier Lig tecrübesi de var. Bu da çok kıymetli. Fakat demekten hoşlanmıyorum ama işin bir kısmı da beni bu bölgedeki oyuncuların biraz daha atletik, biraz daha fiziksel kondisyonunun yüksek olması, biraz daha istikrarlı olunması gerektiği konusunda şüpheye itiyor. Özellikle Ndidi'nin son 5 sezonunda, mesela geçen sezon 11 maç 11'de oynamamış. Yani maçta oynamamış sakatlığı nedeniyle. Bir önceki yıl 22 maçta oynamamış. Bir önceki yıl 2022-23 yılında tamamen oynamış. Mesela o yıl araştırılmalı. Ondan önceki 2 yılda da 20-21 civarında yine 2 yıl boyunca toplamda 74 maçlık son 5 yılda oynamamışlığı var sakatlık nedeniyle. Oynadıkları da var. Yani Premier Lig'deki sayılar, kupa sayıları, maçlar, şunlar onlar baktığımız zaman 11 maç bir şey değil ama 20 maç sıkıntı olabilir. Çünkü Beşiktaş buranın yükünü çekecek bir oyun oynayacaksa Ndidi'nin fizik olarak, kondisyon olarak işin açıkçası bu sürece hazır olması lazım. Umarım 4, 3+1 4 yıllık anlaşma, 8 milyon bonservis. Maaşını tam bilmiyoruz. Önümüzdeki günlerde açıklanır herhalde. Oyuncunun sakatlık sorunu yaşamadan bir sezon geçirmesini Türk futbol adına temenni edelim.
İnşallah.